Merhaba sevgili hanımlar, değerli takipçilerim. Kanalıma, videoma hoş geldiniz. Bugün çok güzel, şöyle yeni başlayan arkadaşlarımız için ideal bir modelle karşınızdayım. Şöyle güzel gri renkli ipim var. Tabii siz dilediğiniz iple, dilediğiniz renkle, dilediğiniz markayla yapabilirsiniz sevgili hanımlar, değerli takipçilerim. Şöyle ipim bu şekilde. Hemen şöyle tığımı da 3 numara burada, umarım. Şöyle kırmızı olduğu için tam görünmüyor. Bu şekilde şöyle biraz daha ucu şöyle kalın bir tık kullanıyorum. İpim de ona göre, siz dilediğiniz iple, dilediğiniz tıkla yapabilirsiniz. Şimdi hemen şöyle ipimi kenara alıyorum. Evet, hemen şöyle tığımı alıyorum ve ipimi zincirle başlıyorum. Zincirlerimizi çok kasmadan şöyle hızlıca zincir çekiyorum. Sizden ricam, eğer siz de kanalıma gelmişseniz ve hala abone değilseniz abone olup destek olabilirsiniz sevgili hanımlar, değerli takipçilerim. Şöyle hızlıca zincirlerimi çekiyorum. Evet. Bu şekilde zincirlerimi çektim. Bir sıra şöyle birkaç tane zincir daha çekeyim. Şöyle ipimi doladım. Zincire batıyorum. Tek seferde kapattım. İpimi doladım. Zincire battım. Tek seferde kapattım. İpimi doladım. Zincire batıyorum. Tek seferde kapatıyorum. Şöyle hafif yarım trabzan yapacağım. Siz dilerseniz trabzan da yapabilirsiniz sevgili hanımlar. Bu şekilde. Evet, bu şekilde sıramı sıra sonuna kadar bu şekilde tamamlayıp geliyorum. Evet, şöyle trabzan sıramı tamamladım. 1, 2, 3, 4, 5 zincirimi çekiyorum. İpimi doluyorum. 1, 2, 3. Üçüncü boşluğa battım. Şöyle 2, 3 trabzan yaptım. Bir zincir çektim. Tekrar aynı yere 2, 3. Şöyle 3 trabzan yaptım. İpimi doladım. 1, 2, 3, 4. Dördüncü boşluğa batıyorum. Şöyle 1, 2, 3, 4. 4 az geldiği için hemen 5'e batıyorum.
Buraya da 2, 2 zincir ipimi doladım. Tekrar 1, 2. İpimi doluyorum. 1, 2, 3, 4, 5. 5. boşluğa batarak 1, aynı yere batıyorum. 2, aynı yere battım. 3. Bir zincir çekiyorum. Aynı yere batıyorum. 1, 2, 3. İpimi doladım. 1, 2, 3, 4, 5. 5'e batıyorum. 1, 2. 2 zincir çekiyorum. Aynı yere batıyorum. 1, 2. Bu şekilde sıra sonuna bakın. Bir boşluğa 3 tane doldurup bir zincir çekip tekrar diğer boşluğa da 2 trabzan, 2 zincir, tekrar 2 trabzan. Bu şekilde modelimi ilerletiyorum. Hemen sıra sonuna modelimi ilerletip geliyorum. Şimdi bu şekilde sıra sonuna da geldim. Bakın sıra sonuna şöyle üçlü bir su taşı yapmıştım. Hemen sıra sonunda da aynı şekilde 2 ve 3. Bu şekilde 3 tane trabzanımı tamamladım ve bir zincirimi çektim. Hemen aynı yere tekrar 1, 2 ve 3. İpimi doluyorum. Hemen sıra sondaki kenardaki trabzanımı da yapıyorum. Ve birinci sıramı bu şekilde tamamlamış oldum sevgili hanımlar. Evet, bu şekilde sıra sonuna geldim. 1, 2, 3, 4 zincirimi çekiyorum. İpimi doladım. Şimdi bakın burada ilk sırada 1, 2, 3 trabzan yapmıştım. Burada bir zincir çektim. Hemen içine giriyorum. 1, 2, 1, şöyle 2 zincirimi çektim, ipimi doladım. Tekrar aynı yere batıyorum. 1, 2. İpimi doladım. Şimdi burada da 2 tane 1, 2 tane trabzan yaptım. 2 tane zincir çektim. Tekrar 2 tane trabzan. Şimdi ipimi doluyorum. Şöyle burada 2 tane zincir çekmiştim. İçine batıyorum. 1, 2, 3. Bir zincir çektim. Tekrar aynı yere battım. 1, 2, 3. İpimi doladım. Hemen buradaki boşluğa girdim. 1, 2.
Bir zincir, iki zincir çekiyorum. Aynı yere tekrar batarak 1, 2. İpimi doladım. Şimdi burada iki tane trabzanımız vardı. Burada da iki tane zincirimiz vardı. Burada 1, 2, 3. Bir zincir çekiyorum. Aynı yere tekrar batıyorum. Ve tekrar 3 trabzan yaptım. Şimdi burada bakın. Şöyle modelimizin yerini değişiyoruz. Burada 3 trabzan vardı. Tepesine 2 trabzanlı yaptım. Burada 2 trabzan vardı. Tepesine 3 trabzanlı yaptım. Hemen modelimi sıra sonuna götürüp tekrar beraber olacağız. Evet. Şöyle hemen kenardaki trabzanımı da bu şekilde kenarda bir trabzan yapıyoruz. 1, 2, 3, 4 zincirimi çektim ve dönüyorum. Şimdi modelimizin tekrarını yapıyoruz. Buraya 3 ile başlamıştık. 1, 2, 3. Bir zincir çekip tekrar aynı yere 1, 2, 3. İpimi doladım. Şimdi 2 ile başlıyorum. 1, 2. 2 zincir. 1, 2. İpimi doladım. Şimdi tekrar 3, 1, 2, 3. Bir zincir. Aynı yere tekrar 1, 2, 3. Modelimiz bu şekilde devam ediyor sevgili hanımlar. Kolay bir model. Bu şekilde modelimizi ilerleteyim. Hemen şöyle biraz daha ilerletip geliyorum. Evet hanımlar, modelimiz son hali bakın bu şekilde oldu. Çok güzel, kolay, pratik bir model. Bu şekilde her yerde, her şekil kullanabileceğiniz çok güzel ve şık bir model. Evet, bugünkü modelim de bu şekilde oldu. Umarım siz de beğenip yaparsınız. Bir dahaki videomda, bir dahaki modelde görüşmek üzere diyorum. Allah'a emanet olun.